Hava çok güzel arkadaşlar. Yani bu havada motosiklet binmeyip de ne yapacağız değil mi? Şöyle sakin sakin gidelim. Şöyle dağları taşları göstereyim size. Güzel ormanları göstereyim. Burası orman fidanlığı, sol taraf. Selam verelim, selam alalım. Geçen hafta Cuma günü tam bir hafta oldu. Amatör telsizcilik sınavına başvurmuştum. Sınavı yaptık. Zaten temel elektronik, bilgisayar, yazılım işleriyle uğraştığım için teknik konularda bir problemim olmadı. Alaylıyım bu arada. Yani diplomam olmadığı için girdim sınava da. Yani teknik bölüme. Ee, hemen o gün ay, saat on dokuz on beşte girdim Halk Eğitim Merkezi'nde. Toplamda elli soru var. İşletmeden çıktı. Teknikten çıktı. Ne kadar güzel ağaçlar ya. Teknikten çıktı. Başvuru tipinize göre eğer başvururken ben A ya da B istiyorum diyorsanız kullanım sertifikasını altmış ile yetmiş arası bir not alırsanız B'yi veriyorlar. yetmişten daha yukarı olursa A'yı veriyorlar. Ben tabii biraz acemiliğime geldi benim. Ben C'ye başvurmuşum. altmış aldığın zaman, altmış geçtiği zaman C'yi alabiliyorsun. Farklar ne? Farkları frekansla alakalı, işletmeyle alakalı bazı farklar var ki beni pek bağlamayacak. Ben kampta telsiz kullanmak için aldım. Yani isim belli olsun diye. Neyse, Cuma günü zaten saat yirmi gibi belli oldu sonuç. Ben altmış altı almışım. Pek çalışamadım işin açıkçası tabii. Profesyonel hayat. Onlardan pek açıp da bakamadım. Çok da önemli değil, nasıl olsa aldık diye düşünüyorum ben. Bugün de mesaj geldi. Kıyı Emniyeti kullanımla alakalı sertifika mı? Ehliyet gibi bir şey. P V C. Gönderdiğini söyledi. Artık ben de bir amatör telsizciyim. Evde iki tane telsizim var zaten, el telsizi. Onları kullanacağım.
Hemen saldırırlar var ya, hiç gözünün yaşına bakmazlar. Karşı tarafta Ömür Mahallesi. Şurası regülatör. Şu karşıda gördüğünüz yer. İleride bir piknik sahası var da buradan gidilmiyor. Etrafını dönmeniz lazım. Artık bir telsiz amatörüyüm. Ama daha çağrıya çıkmadım ya Porsuk. Çağrıya çıkmadık yani, bir çevrim yapmadık daha. Öğreneceğiz, onları da öğreneceğiz. İlerleyen günlerde daha uzun sürüşler olacak. Tabii önümüz kış. Ve video çekme işini yeni yeni öğreniyoruz bizler. Bu ses neden böyle geliyor ki? Dıt. Gelmişken şu ustanın yerinde de bir merhaba diyelim, bir tanışalım ya.